Tamam hocam, pardon.
Ne diyorsun şu takım işine?
Bilmem, aslında olabilir.
Senin eski okulda olsak olurdu da burası bu hayaller için küçük bir yer be.
Şu havalara bak. Ama bu burada kalmaz Tayfun Bey.
Uğraşma çocukla Fulya.
Vallahi o ponçik kafalı var ya, çok pis bozdu seni. Yutman zor olacak.
Nuri, canımı sıkma dedim değil mi?
Bir saniye abicim, tamam.
hadi Konuş, anlat şuna ya. Hadi aslanım hadi.
Korkut, internet kafeye gidip bakalım hoca ne yazmış sana.
Ya ben eve gidip bakacağım zaten.
Ya ne evi ya?
Utanmıyor musun sen bizi mahrum etmeye? Arkadaş değil miyiz ya biz?
Arkadaşız da bu da benim özelim ama.
Okutmaz mısınız arkadaşlar?
Okuturuz.
Hadi, hadi, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kenan'a da söyleyelim. Hadi. Hadi abi.
ama, Ama
hadi abi ya.
Hadi ya bir yürü.
Kusura bakmayın Tayfun Bey. Çok trafik vardı. Biraz geç kaldım. Merhaba küçük hanım, nasılsınız? Buyurun.
Hadi biz gidelim bir an önce.
Kenan gelsene, Korkut'la internet kafeye gidiyoruz. Acayip makara kukara var.
Uğraşmayın oğlum şu çocukla ya.
Aman ya.
Tamam hadi gidin gidin.
Hadi be, biz gidelim.
Görüşürüz.
Fulya.
Görüşürüz.
Ökkeş, niye hala peşimden geliyorsun? Tacizci var diye bağırmamı ister misin? Bağırayım mı Ökkeş?
Bağırma, ağzını yüzünü sevdiğim. Nödül olur. Sesinin teline zarar gelsin istemem. Sen dur, ben bağırırım. Bu kadar var. Adam kaldırıyorlar. Domates.
Sus, sus! Ökkeş! Sus sus! Rezil olacağım mahalleye ya. Bütün gün okulda tepemdesin zaten. Evime giderken huzur ver bari.
Huzuru kollarımda bulabilirsin Hilal'cim. Gel. Sokul koynuma. Hipnoz edeyim seni. Kulağına hoş sözler fısıldayayım. Bizim bir koyunumuz vardı. Ne zaman huysuzlansa ben teskin ederdim. O da bizi sütle ödüllendirirdi. <laughs>
Yeter Ökkeş. Koyununla nasıl çarpık bir ilişkin var duymak istemiyorum. Evime gideceğim. Sen de buradan ayrılıyorsun.
Ya, Ya dur yapma, çemen kokulum.
Çabuk Ökkeş. hadi, Yürü Ökkeş.
Dur. Zaten yaralıydı kalbim. Bir de üstüne basıp çiğniyorsun. Ne yapayım da gönül kapını aralayayım. Kapılarda kaldım, bal dudaklım.
Ökkeş. Lütfen git başımdan.
Seni eve kadar sağ salim teslim etmeden şuradan şuraya gitmem.
Ökkeş! Ha tamam. Yalnız bir şartla kabul ederim. Bahçeye de benimle geleceksin. Evin kapısına kadar götüreceksin beni.
Bismillahirrahmanirrahim. Komşunuzun uğursuz enciği duruyor mu?
Duruyor. Aa, hatta yukarı gelirsin. Birlikte bir kahve içeriz şekercim. Korkuyor musun?
Dıdıt. Dıdıt. Aa, anacım mesaj attı. Gelirken manda yoğurdu al oğlum diyor. Hilal'cim ben müsaadeni isteyeyim. Malum mandıra bu tarafta. Sen de hava çökmeden git hızlı hızlı.
Hmm.
He, bir de dikkat et çökertmesinler. Hadi kal sağlıcakla.
Salak.
Ah ulan ah. O köpekle yarım kalan hesabımı bir göreyim. Yatak odana kadar gireceğim senin. Çok hırslandım. Çok bilendim o köpeğe.
Oğlum ne boş adamlarsınız ya. Boş boş işler peşindesiniz. Tamam hadi. Arama bir daha. Tamam hadi kapatıyorum. Selam Ökkeş.
Selam selam, hadi görüşürüz.
Morali bozuk gibi Ökkeş'in.
Çetin, Tarık o kadar çağırdı internet kafeye. Neden gitmedin?
Ne gideceğim aşkım ya? Bana ne Tarık'tan? Koca koca herifler takılmış bir Korkut'un peşine. Yani çok çocukça şeyler. Hiç tasvip etmiyorum şahsen.
Hii, aman da aman. Benim olgun sevgilim sıyrılmış mı onlardan? Görmüş mü başta Tarık olmak üzere ne mal olduklarını?
Yani.
Uzat çeneyi, uzat çeneyi, o benim miniğim uzat çeneyi.
İnci tanem. Ben hep mesafeliydim zaten Tarık'a karşı. Merhaba merhaba o kadar. O da ilkokuldan beri arkadaşım diye yani. Yoksa yüzüne bakmam Tarık'ın.
Bilemedim valla. Her çağırdığında gitmek için gözümün içine içine bakıyordun da.
Bırak ya aşk pastam Allah aşkına. Tarık ölse karşımda. Şuracıkta can verse su vermem ona ya. Bir kere kıvırcıktan dost olur mu? Adam mı ya? <laughs> Tarık diyorsun ya. Hadi. Ha. Ha aşkım ya. Laf laf açtı söyleyemedim. Hadi bize gidelim.
Olur. Nurten teyzoşu da çok özlemiştim zaten. Kahve içeriz balkonda. Ay aşk olsun Çetin. Ne zamandır çağırmıyorsun beni.
Ev boş kartanem. Nurten teyzoş da artık başka zaman kahve içersiniz. Hı?
Çetin. Ev boş diye Tarık'larla gitmedin değil mi?
Olur mu uçuç böceğim ya? Tarık ölse şuracıkta ters dönse düzeltmem valla. Hadi eve gidelim hadi. Hadi.
Çetin. Çetin gözümün içine bak öyle söyle. Ev boş diye bir umut Tarık'larla gitmedin değil mi? Aslında onu çok seviyorsun değil mi?
Ya yok. Tarık ölse bir tekme de ben koyarım ya.
Çetin.
Git Çetin git. Sen o boş eve Tarık'ı at. Dürüst olmayı öğrenene kadar bu ilişkiyi dondurma kararı alıyorum ben.
Ya aşk bastam dondurmam. Nereye gidiyorsun?
Hadi ona bakın ya. Heh, işte eklemiş oğlum. Vay çakal.
Mesaj var mesaj.
Abi sen devam et.
Oğlum Seda Hoca online.
Merhaba. Kor, Kut.
Oğlum yazsana ya.
Ne yazacağım?
Yaz sen yaz. De ki. Merhaba Seda.
Hocam.
Ya ne hocamı be? Sadece Seda.
Ama ayıp olur Seda Hoca'ya.
Aa,
Çekil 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 çekil. Çekil.
Gel şöyle.
Yapma.
Yaz yaz yaz. Yazın ya, hiçbir şey olmaz.
Yaz.
Merhaba Seda.
Ne yazdı? Bir şey yazdı mı? Ben okulu şu an itibariyle bıraktım.
Gönderdim.
Yandım.
Geldi işte geldi. Cevap geldi.
Hocam demesin diye o kadar dua ettim ki.
Ne?
Oo.
Vay yavrum.
Vay vay. Oğlum büyük bir aşkın doğuşuna tanıklık ediyoruz.
Ya merak ettim de deminden beri soracağım, soramadım.
Neyi?
Tayfun'un şoförü seni tanıdı ya. Tanışıyor musunuz siz?
Şey, sabah gelirken geç kaldım diye koşturuyordum. Tayfun'la karşılaştım. O arada da tanıştık.
Ee, niye bana söylemedin?
Ne bileyim, önemsiz gördüm. Önemli mi ki?
Yo.
Tayfun sana bir şey anlattı mı? Hiç konuştunuz mu bugün?
Neyle alakalı?
Yani ne bileyim işte, okulu falan sevmiş mi?
Onun çok da umurunda değil bunlar. Aslında Tayfun bizim gibi değildir zaten. Yani bizim eskiden gelen bir samimiyetimiz olmasa aslında çok da kafalarımızın uyuştuğunu söyleyemem.
Nasıl yani?
Durumumuz ortada işte. Tayfun yokluk nedir bilmez ki. Hep rahat içinde büyüdü o. E yani o yüzden daha vurdum duymazdır. Yani öyle umursamıyor ki hiçbir şeyi. Neyse boş ver şimdi sen Tayfun'u ya. Sorularını sen sorarsın ona.
<laughs> E sen eve mi dükkana mı?
Eve gideceğim. Necati Bey dükkana çağırdı ama oraya gidip şimdi köle muamelesi görmeye, bana olan o davranışlarına falan tahammül edemiyorum. Her şey öğrettiği falan da yok zaten.
İdare et be Kenan. Kavga kavga nereye kadar?
Ya ben de öyle düşünüyorum da işte adam rahat vermiyor ki. Beni düşmanı gibi görüyor. Gör bak bu akşam yine bizde olay çıkacak.
Canım benim ya. Kaç gel o zaman bize.
Oldu canım. Sen de annene söylersin Kenan bize geliyor diye.
<laughs> Söylerim tabii.
Tabii tabii. Annem de zaten kapıları açtı. Kenan gelsin de oğluma şöyle yatak döşek açayım. Sevdiği yemekleri yapayım diye beni bekliyordu.
Vallahi bak evlerimiz karşılıklı olmasa bana selam bile vermeyecek ha senin annen.
Abartma be Kenan.
Öyle öyle.
Yandaki okulun güzel kızı değil mi o?
Hayırdır ne bakıyorlar, tanıyor musun sen bunları?
Evet o.
Yo.
Niye öyle baktılar bunlar sana?
Ne bileyim Kenan. Yan okulun gıcıkları işte.
Sen bir dursana burada. Bekle Müge.
Kenan!
Beyler!
Kenan lütfen.
Bir sorun mu var, ne baktınız?
Kenan!
Bakamaz mıyız?
Bakarsın tabii. De ben onu sordum neye baktın diye.
Boş ver birader, hadi işine bak.
İndir elini.
İndirmezsem ne olacak?
İndir o elini. Şimdi soruma cevap ver.
Kenan! Kenan lütfen ne olur bırak, uğraşma şunlarla.
Birader gidelim, boş ver.
Oğlum adam olun. Bir soru soruyorsak cevap verin.
Belasını arıyor ya. Deli midir nedir?
Kenan! Kenan lütfen gidelim. Hadi. Hadi Kenan. Gıcıklar işte. Hadi. Kenan.
Efendim hocam.
Rahatsız etmiyorum ya.
Yo, rica ederim.
Öylesine bir aradım. Canım sıkkın biraz. Uygunsan dertleşiriz biraz diye. Ama değilsen sonra da.
Çok iyi olur. Oteldeyim. <clears throat> Gel. İki kadeh bir şey içeriz. Sana danışacaklarım var zaten.
İyi, birazdan oradayım.
Tamam, görüşürüz. Gel bakalım Ahmet hocam. Gel.
Anne bak bak altınları nasıl topluyorum.
Aferin benim yakışıklıma.
Anne sen de oynasana.
Ben beceremem ki.
Ahmet olsaydı oynardınız ne güzel.
Ahmet amca neden gelmedi? Söz vermişti.
Gelir canım. İşleri varmış ama geleceğim dedi.
Ben uyumadan gelir mi?
Çok mu seviyorsun Ahmet amcayı?
Evet. Anne sen ne zaman evleneceksin?
İyi ki konuşmaya geldin ha.
Ne bileyim. Kafam allak bullak. Dertleşecek birini aradım. Çok zor bir şey.
Neymiş o?
Bir saat elimde telefon, rehberdeki isimlerin üzerinde gidip geldim.
Ben de çok yaptım onu.
Ne kadar çok isim var değil mi?
Ben de Burgazada'daki faytoncu Adil abinin telefonu bile var. Neden aldığımı hatırlamıyorum. Almışım işte.
<laughs> Söylediklerini düşündüm bütün gün. Şu yaralayanın peşinden gitme hikayesi. Adaşın nasıl büyük bir yara açtıysa kapanmamış galiba. Sen de erkeksin bilirsin. Sevdiği kadın için mücadele etmeli erkek. Masallarda bile öyledir.
Hep biz canavarlarla savaşırız.
Kaftanın ardındaki elmayı getiririz.
Dağları deleriz.
Hep sevdiğimize ulaşmak için. Hepsine kabul, hepsine. Ama...
Ama?
Dışarıdaki düşmanla kapışması kolay. Canavar bile olsa. Ya da dağa delmek hiç sorun değil. Ama... Ama ya savaştığın adam sevdiğin kadının içindeyse?
Öyle mi?
Bilmiyorum. Korkuyorum be Hızır.